Bugün yine kıyım yapacağız. Arkadaşlar bu benim Arap erkeğim. Kızılgöz Arap erkeğim. Bilenler iyi bilir. Bilenler çok iyi bilir arkadaşlar. Akşam mezara çıkacak. Araplarım iki tane. Kırçıllar. Dumanlı erkek hazır dediğim dünkü. Sarı kırçıl, akkuyruk erkek. Arkadaşlar akşam yine kıyım var. Alan alan sınıf üstü kuş alacak. Allah izin verirse. Bakın arkadaşlar bu kuş ben ben bu kuşa yıllarımı verdim arkadaşlar. Bak. Kızılgöz Arap erkeğim. Ben bu kuşlara yıllarımı verdim arkadaşlar. Hakkını veren olursa eyvallah Enver'im. Hoş geldin kardeşim. Ersan hoş geldin. Arkadaşlar kuşları gösterdim. Hakkını veren olursa eyvallah Ersan. Hakkını veren olursa akşam kuşlar tezgahta. İnşallah. Kendi öz kuşlarımdan çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu kuşu dün anlattım gökerkeğe. Harbi iddialı, iddialı kuş arayan varsa kupacı arkadaşlar. İddialı. Gerçekten iddialı kuş arayan varsa arkadaşlar bakın gökerkek kırk tanenin üstü net giriyor arkadaşlar. kırkın üstünü giriyor. Kuş. Evet arkadaşlar. Gördünüz. Yabik de girmiş yine kuşların içine. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kendi kuşlarımdan çıkartıyorum arkadaşlar. Akşam alan alan arkadaşım şunu kanadını açayım arkadaşlar, bir saniye hakkınızı helal edin. İneledim, kuşu indiremiyoruz ki. Arkadaşlar ben kırk tane diyorum. Alan elli tane diye alsın. En az girdiği sefer. Kırçıllarımın altından gelen ben kırk metre diye diyorum. Alan elli metre oynuyor diye alsın bakın. Şu kırçıllarım. Evet arkadaşlar akşam kıyım yapacağım. Allah'tan zarar ziyan gelmez, ölmezsek arkadaşlar. Harbiden delikanlı kuşlar uçuracağım. Delikanlı kuşlar uçutturacağım. Alan arkadaşlarım, kardeşlerim sınıf üstü kuş alırsınız. Kaybettiğimiz yavrudan geldik geri. Şerefsiz. Lan arkadaşlar adama söz verdik çattaki beyaz yavru. Gel. Kuşu indiremiyoruz. İşin rast gelsin Enver'im. Allah razı olsun kardeşim. Allah hiç kimsenin ayağına taş değdirmesin kardeşim.
İdris abi aleykümselam. Gördün mü İdris abi? Paylaştığım kuşları. Akşam kıyım yapacağım. Şu yavru da İdris abinin İstanbul'da uçacak Allah nasip ederse. İşi rast gelsin Enver'im. Gel bak. Ha, gel. Şerefsiz. Kaldırdığımız kuş iki gün inmiyor eve. Allah'a şükür. Şu da yuva eşi arkadaşlar. Kırıldı. Bu erkeğe de satacağım. Boz benekli erkeğe. Onun eşi dumanı da satacağım. Damızlığı da satacağım iyice. Bakın arkadaşlar dokuz tane kuş çıkartıyorum akşam. Burada kuşların hepsi. E, alan sınıf üstü kuş alır. Alan büyük kuşçu olur. Başka kuş beslemesine gerek yok. Zaten damızlıkları böldük arkadaşlar, biliyorsunuz buraya. Maşallah derseniz arkadaşlar al erkeğin bebesi çıktı. Maşallah deyin. Kırmızıyla beyazın yavruları sarı kırçıl çıktı. Biz ne bekliyoruz? Onlar ne veriyor arkadaşlar? Bugün akşam Allah'tan zarar diyen gelmezse arkadaşlar canlı yayında dokuz tane kendi kuşumu çıkartıyorum arkadaşlar. dokuzu da birbirinden kalite. dokuzu da birbirinden kalite arkadaşlar. Zaten Kızılgöz Arap erkeğimi anlatmaya gerek yok. Kırçılların da kırçılların da resmini paylaştım arkadaşlar, kirlilerin. Şu gök erkeği de satacağım. Ama hakkını veren olursa bakın arkadaşlar. beş yaşında kuş. Antrenmanladım. Aleykümselam Osman abi. Bakın arkadaşlar beş yaşında kuş. İddialı iddialı konuşanlara söylüyorum. Kuş beş yaşında. Kuş nasıl oynuyormuş gelin seyredin. beş yaşında kuş arkadaşlar. Hani öyle kimsenin kuşunu beğenmeyenler var ya. Bakın benim tezgahımdan alanlara nasıl kuşları uçurtacağım herkes görecek arkadaşlar. Herkese iyisini vereceğim arkadaşlar. Hepimiz aileyiz burada. Kimsenin kimseyi kandırmaya hakkı yok. Haksız mıyım? Bu arada biz bir dizine de çatalını aldım. Bakın arkadaşlar göstereyim. Bir dizine çatalını aldım. Bu kadar hazır kuş var arkadaşlar. Bu kadar hazır kuş var elimde. Şuraya bakın, bir tane gök koydum ya arkadaşlar. Yine söylüyorum bakın şu gök. Ben kırk tane diye satıyorum. kırk sefer giriyor diye satıyorum. Siz elli sefer diye alın. Şu dumanı da kırk tane falan giriyor arkadaşlar. Kanatları yeni geldi. Baba Arap erkeğim. Kızıllar. Kırçıllar zaten. Kırçıllarım meşhur.
Allah izin verirse akşam kıyım var arkadaşlar. Ramazan bereketi diyek. Şöyle bir kuş olan oldu mu arkadaşlar? Bu kuşun altından gelen çok uzun fişekli oynuyor. Çok uzun fişekli oynuyor kuşun altından gelen. Osman abi uçurmuyor herhalde daha. Evet arkadaşlar. Boz yavru da satacağım arkadaşlar. Niye satacağım söyleyeyim, çatıya konmaya başladı. Yok abi yok. Sana göndereceğim erkek farklı, onun daha yavrular büyümedi. <laughs> İşin rast gelsin İdris abi. Abi biz kuşçu camiası değiliz. Biz kardeşiz İdris abi. Biz kardeşiz abi. Arkadaşlar bakın akşam ne biçim kuşlar. Kuş zaten çok şey, buraya indiremiyorum arkadaşlar. Terasa indiremiyorum. Onları da satacağız. Allah nasip ederse sahiplendireceğiz. Abi senin balkonda yemleniyor, uçmuyor. Osman abi sen balkonda yemliyorsun, uçurmuyor. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Burada yine damızlıklar. Arap devamı. Hepiniz Allah'a emanet olun. Akşam sekiz otuzda, şey dokuzda, yirmi bir sıfır sıfırda arkadaşlar. YouTube'da görüşürüz. Allah'a emanet olun.